Her insanın benzersiz bir yanı olduğunu söylerler. Ancak bazı insanlara bakınca diğerlerinden çok daha benzersiz olduğunu düşünmeden edemeyiz. İşte dünyadaki en nadir ve en eşsiz 10 insan. Başlamadan önce şaşırtıcı içerikler paylaşan kanalımızdan her gün bildirim almak için abone ol düğmesine basmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Nayokum Getwech. Nayokum Getwech 27 Ocak 1993'te Gambela'da doğan Amerikalı bir modeldir. Karanlığın kraliçesi olarak bilinir. Koyu ten rengiyle dikkat çekti ve Instagram'da önemli bir popülerlik kazandı. Amerika Birleşik Devletleri'ne geldiğinde diğerlerinden ne kadar farklı olduğunu hemen hissetti ve bazen ten rengini açtırmayı bile düşündü. Ama neyse ki bu olmadı. Yuan Herong. Yuan Herong, Street Fighter karakteri Chun-Li tarafından büyülenen 30 yaşında Çinli bir hemşire. Aynı zamanda profesyonel bir vücut geliştirmeci, aktör ve model. Birçok kız belli bir dereceye kadar geçmişte Chun-Li'ye benzemeyi başarmıştır. Ama benim görüşüme göre Yuan Herong kadar Chun-Li'ye benzeyen kimse yok. Street Fighter video oyunu serisinin ikonik karakteriyle olan benzerliği gerçekten çok çarpıcı. Bir Çin hastanesinde hemşire olarak çalışıyor ve kalan tüm zamanını spor salonunda geçiriyor. Sarah Jerers. Sarah Jerers aslen Minnesota'lı, şu anda Los Angeles'ta yaşıyor. Vücudun kolajen üretme yeteneğini engelleyen bir bağ dokusu bozukluğu olan dermatokserezi Ehlers-Danlos sendromu isimli nadir bir cilt hastalığı teşhisi konduğunda sadece 10 yaşındaydı. Bu sendrom sebebiyle cilt esnekliğini kaybeder ve erken yaşta kırışıklıklar ortaya çıkar. Dünyadaki 500 kişiden sadece biri bu sendromdan müzdariptir. Ancak Sarah'ın vakası sadece nadir değil, aynı zamanda vahim bir vakadır. Kasları ve eklemleri çok zayıf, cildi yumuşak, kuru ve kırışıklıklarla kaplı. Bu sendroma sahip olanlar 20'li yaşlarında 40 yaşında gibi görünüyor. Sarah şimdi 26 yaşında ama 50 yaşında görünüyor. Ne var ki bu çarpıcı resimlerden de görebileceğiniz gibi 26 yaşındaki model dünyaya utanacak bir şeyi olmadığını göstermeye kararlı. Cildim eskiden en büyük güvensizliğimdi ama artık bunun başıma gelen en güzel şey olduğunu düşünüyorum. Sahip olduğunuz her kusur size özeldir. Sizin kim olduğunuz ve yolculuğunuzda gösterdiğiniz mücadeleler hakkında çok şey anlatır. Ting Qiufen. Ting Qiufen Çin'de yaşıyor ve dünyanın en büyük doğal göğüslerine sahip. Göğüslerinin her biri 10 kilogramın üzerinde. Ting'in göğsünün çok hızlı bir şekilde artmaya başlamasının nedeni meme bezlerinin aşırı derecede büyüdüğü gigantomasti adı verilen bir hastalıktır. Hayatının bir noktasında Ting'in göğüsleri hızla büyümeye başladı. İlk başta buna çok sevindi ama sonra 6 ay içinde göğüsleri 22 kilogram ağırlığa ulaştı.
Tiffany Goigel. Tiffany Goigel 33 yaşında ve genellikle kavisli bir omurga ve belirgin şekilde kısa çıplak bir gövde ile sonuçlanan nadir bir genetik kemik bozukluğu olan Jarcho-Levin sendromu ile doğdu. Bu sendrom sadece 200 bin kişide bir görülür. Sadece 10-20 santimetre boyunda ve boynunu bile çeviremiyor ama dans edebiliyor. Tiffany bir bale okulunda profesyonel bir balerin ve eğitmen. Vera Wang. Yaşını tahmin edebilir misiniz? Hayır, 30 yaşında değil. Vera Wang, New York'ta doğdu ve büyüdü ama aslen Çin kökenli. Ailesi Çin'de doğdu ve 1940'ların ortalarında Amerika Birleşik Devletleri'ne geldi. Wang 27 Haziran 1949'da doğdu ve 71 yaşında. 71 yaşında olmasına rağmen 20 yaşında gibi görünmeyi başarıyor. Amazon Ashley. Amazon Ashley, Amerikalı bir dansçı ve 2 metrelik boyuyla dünyanın en uzun barleks dansçısı. Ashley şu anda Hollywood, Kaliforniya'daki Beacher's Madhouse'da dans ediyor. Amazon Ashley'in kız kardeşi de kendisi gibi uzun ve 1.82 boyunda. Başlangıçta annesi dansçılık hayalini ve kariyerini desteklemiyordu ve kızını engelledi. Şu anda ise ne yazık ki artık hayatta değil. Su Moh Moh Naing. Miami'de yaşayan 23 yaşındaki Su Moh Moh Naing sadece 34 santimlik bir bele sahip olduğunu iddia ediyor. Doğal inceliğinin sırrının ise sağlıklı yaşam tarzı olduğunu iddia etti. Bununla birlikte Instagram gönderilerine rastlayan birçok sosyal medya kullanıcısı fotoğraflarının Photoshop olduğu, kaburgalarını aldırdığı ya da korse giydiği gibi ithamlarda bulundu. Naing ise dünyanın en küçüklerinden biri olduğuna inanılan birinin doğal olduğu konusunda ısrarcı. Ayrıca fotoğraflarını hiç düzenlemediğini açıkladı. İnce belinin sağlıklı beslenme alışkanlıkları ve genetiğiyle ilgili olduğunu söylüyor. Duckie Thot. Duckie Thot Avustralya'da yaşıyor ve 25 yaşında. O bir Avustralyalı model ve en çok Fenty Beauty'nin yüzü olduğu ve Alice Harikalar Diyarında temalı 2018 Pirelli takvimindeki varlığıyla biliniyor. Duckie viral hale gelen ve internet topluluğunu şaşırtan bir fotoğraf çekti. 17 yaşındayken Avustralya'nın güzellik yarışmasında göründükten sonra ünlü oldu ve 2 yıl boyunca ortadan kayboldu. Duckie ten rengi, saçı ve kilosu nedeniyle binlerce insanın ona hakaret ettiğini söylüyor. Şimdilerde çok popüler bir model ve New York'a taşındı. Machi Kurin.
17 yaşında Teksaslı bir genç olan Machi Kurin uzun bacakları sayesinde dünya rekorları kırdı. Machi Kurin, Guinness Rekorlar Kitabı tarafından dünyanın en uzun bacağına sahip insanı ve dünyanın en uzun bacaklı genci olarak seçildi. 17 yaşındaki Machi'nin boyu 2.8 metre. Her ikisi de 1.21 metreden fazla olan bacakları toplam boyunun %60'ını oluşturuyor. Guinness Dünya Rekorlar Kitabı'na göre sol bacağı 135 cm, sağ bacağı ise 134.3 cm. Kennedy Jordan Bromley. Sırada 12 yaşında ama sadece 100 santim boyunda olan küçük bir kızın inanılmaz hikayesi var. O kadar küçük ki sadece 10.6 kilogram ağırlığında ve bebek ayakkabısı giyiyor. Kennedy Jordan Bromley ile tanışın. Doktorlar doğduktan sonra birkaç günden fazla yaşayamayacağını söyledi ama yaşadı. Onun durumuna uzuvların az gelişmiş olmasına neden olan ilkel cücelik denir ve o kadar nadirdir ki dünya çapında sadece 100 kişiyi etkiler. Kennedy'nin yoğun bir sosyal hayatı var. Paten dersleri alıyor, yüzme dersleri alıyor ve okuldan sonra arkadaşlarıyla normal bir çocuk gibi oynuyor. Yine de Kennedy'nin çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü kırılgan ve ince kemikleri kolayca kırılabilir ve skolyoz geliştirme veya anevrizma olma tehlikesiyle karşı karşıya. Buna rağmen onu mutlu eden şeyleri yapmaya devam etmesini umuyoruz. David Kengan. Bir insanın engeli ne olursa olsun her şeyi yapabilir derler. David Kengan çocukken bir kalp hastalığından müzdaripti ve bu kollarının ve bacaklarının normal şekilde gelişmemesine neden oldu. Yine de bu 16 yaşındaki Hollandalı çocuk hiçbir şeyin onu karate yapmaktan alıkoymasına izin vermez. Ayakta duramayacak durumda olmasına ve çok kısa kol ve bacaklarına sahip olmasına rağmen David birçok insanın imkansız olduğunu düşündüğü bir seviyeye ulaştı. Sporu seven David sıkı çalıştı ve Japonları tutkusuna hayran bıraktı. 2014 yılında JK Dünya Karate Şampiyonası'na davet edildi. Bir dahaki sefere yataktan kalkıp egzersiz yapamayacak kadar yorgun olduğunuzu düşündüğünüzde David Kengan'ı ve onun inanılmaz tutkusunu hatırlayın. Bu da sizi harekete geçirmezse hiçbir şey geçiremez. Godfrey Beguma. Birçok insan farklı doğar ama söz konusu Ugandalı 47 yaşındaki Godfrey Beguma olunca muhtemelen onu yenebilecek kimse yoktur. Godfrey bazılarının onu garip bir yaratık veya uzaylı gibi gösterdiğini söylediği inanılmaz derecede deforme olmuş bir yüze sahip. Zavallı Godfrey'e hücre ve dokuların büyümesini ve yerleşimini etkileyen fibrodisplazi diye nadir bir sendrom teşhisi kondu. Buna rağmen Godfrey 2016'da ülkedeki en sıra dışı görünüşlü adam unvanını kazanarak bir popüler kültür sansasyonu olmayı başardı. Ayrıca müzik videoları YouTube'da 3 milyondan fazla izlendi. Umarız şu anda iyidir ve müzik yapmaya devam eder. Pamela Oden Watara.
Bir sonraki en sıra dışı kişimiz dikkat çekici model, aktris ve sosyal medya kişiliğidir. 24 yaşındaki Pamela Odem Matara, Kenyalı ve büyük göğüs ölçüleri sayesinde kum saati gibi bir figüre sahip. Çok hayranı var ama bazıları göğüslerinin sahte olduğunu söylüyor. Pamela ise tüm vücudunun tamamen doğal olduğuna yemin ediyor ve bununla çok gurur duyuyor. Pamela sokakta yürürken herkesin dönüp bakmasının ona ne kadar iyi hissettiğini anlatıyor ve bunu olumlu bir şey olarak görüyor. Pamela sosyal medyada oldukça aktif ve 311 bin takipçisi olan bir Instagram hesabına sahip. Umarız bu videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğen düğmesine basmayı ve abone olmayı unutmayın.